Dur ya ana.
Ne diyorsun lan?
Dur, şey demedim ki. Şeyi bulamadım.
Dur kızım dur.
Dur.
Dur kızım.
Abi sen bunu tarttıktan sonra hemen gidecek mi bana?
He?
Bunu tarttıktan sonra hemen gidecek mi bana?
Bana gitmeyeceğim de yukarı mı gideceğim de?
Hı.
Çıkarım ben seni bırakırım.
Nereye kadar çıkıyor Hamza?
He?
O zaman.
Baksana burada.
İşte bu çağırmaya kadar.
İkisini birden bağlayacağım. Hadi. Ne düşüyor çuvalı?
Nasıl öteki ikisini birden bağlayacağım?
Çuvalı ver. Dedeciğine bağlamayınca olmaz.
Anam bu gözünü kapatınca gitmez ki. Gider mi?
Açık giderse ona güç yeter mi kız?
Ya.
Motora bağlayınca kaçar ya.
O bir yere kaçamaz ya. O zaman açar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu motoru bağlayırsa.
Ama çekiyorum ben bunu, kapatayım mı?
He? Sen video mu çekiyorsun?
He.
Ben bir hemen giriş yapayım, dur. Dur.
Geç kaldın, geç kaldın. Bırak, bırak, bırak. Bırak, huylandırma, bırak.
Dur. Dur. Yavruş, yavruş. Sen beni bilmiyor musun ya? He? Evet.
Sen adamın gözlerini kapat.
He.
Motorlu geliyor yani.
Hemen gözüküyor. Video mu çekiyorum?
Ha.
Evet arkadaşlar, Serkan Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar iki tane kurbanlığımız var. O kurbanlıkların kiloları ne geliyor, ne gelecek diye bir tahmin ediyoruz. Onun için götürüp tarttıracağım. Tarttırıp en azından kilosu aşağı yukarı ne çıkar onun şeyine varacağız inşallah. Becerebilirsek. Komşumuz Şaban kantar aldı. O kantarda biz de deneyelim bakalım. Gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
O kızım.
Dur, dur.
Korkma.
Dur. Gel.
Ama vurursun, ne vurdursun hayvanı bir yere.
Gel, gel. Dur.
Ha bu ışığa değecek.
Dur. Gel, gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavruşum. Kızım. Gel kızım, kızım, gel sesime gel. Gel.
Gözüne bak, gözüne bak, gözüne bak.
Ben görüyorum ya. Gel kızım, gel. Gel yavrum, gel bakayım, gel. Gel. Gel kızım, gel. Kızım, gel. Çekiyor mu?
Çekiyorum. Yavaş git, yavaş.
Ya başka tarafa bakıyor da ondan kameranın ayarı başka yere gidiyor.
Yavaş çek, git.
Ne diyorsun Kadriye?
Motor almıyor mu lan orada?
Ne diyorsun Kadriye?
Otur almıyor öyle kork ya.
Lan nasıl konacak onu?
Benim yanıma mı gel dedin alacağım?
Konu konu.
Onun mu?
Hamza! Hamza tutsun şöyle dur, Kadriye'ye bir şey diyeceğim. Sen şunu şöyle dur hareket.
Ben, ben fotoğraf çekmeden pek haberim yok.
Ya sen gelsene bu onun işi zor işi şu önemli sen gel.
Çekti.
Allah Allah. Kadri abi bekleyiversin.
Kadriye'nin işi vardı.
Gel kızım gel gel.
E tamam alacağım.
Bir de tarttırırken çekersin. Bir durdu.
Adama çekin.
Durdu lan bura.
Kantara da çekin. Adama gelince şey olmasın.
Heh.
Yakından çekin.
Bağırıcık mı lan?
Hayır hayır. Sağ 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 sağ.
Bir bakayım kumandayı. Anam.
Benim geldi ki şey.
Ha, evet arkadaşlar şu anda ineğimizi
Beni çekme neredesiniz?
<laughs> seni çekmiyoruz. Güvemiz.
Ee, ne oldu dört yüz seksen? Oğlum bu saçlar boşuna ağrımadı boşuna. Giriyor mu iddiaya?
He?
Ne dedim dört yüz seksen dedim mi?
<laughs>
Dedim mi?
seksen iki, seksen iki ya.
dört yüz seksen diyeceksin ya.
Dur oğlum ben şimdi ne, ne gireceğini de bileceğim eti.
He?
Eti ne gireceğini de bileceğim şimdi.
Aa, aç kaldı hayvan. Yedi
E,
Recep abi
yemedi.
daha aç ya hayvan daha. Kanlaş da hayvanım.
o işte beş yüzü var abi.
He?
beş yüzü var işte.
Ya.
Tabii.
O kurbana kadar ben iyice bakarsan olur.
beş yüz yirmi kilosu var kurbana canlı. Onu da söyleyeceğim şimdi sana çık.
Tamam. Gel. Gel gel bak. Gel bak. Gel ya. Gel. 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 Gel.
Ne diyor böyle? Kameraya televizyona mı çekeceksin?
Yok televizyonu atmayacağım. Hah.
Şeyler önünü kapat lan. Gel bak, gel bak, gel, gel.
Hadi gel. Ya kızım var ya.
Gel.
Var mı ha?
Buraya nasıl çıkartıyor bunu da?
Öyle bir şey yaptık Serkan abi.
He?
Öyle bir şey yaptık işte neydi?
Gel. Gel bakayım, gel.
Gözünü sevdiğim diyor.
Bir daha da tartmak zaten ya, bir, bir sefer tartsak.
Ha dartarak niye dartmıyor?
<laughs> Yok her yeter.
Müşteri gelse niye dartmıyor?
Ya.
Ya o yedi kilo nereden vurdu oğlum o? Ha şuraya daha iyi.
Heh, gel.
Müşteri der ki çek kantara der.
Açayım mı lan gözünü, açıyorsunuz mu valla?
Ha. Aha kantar diye. Çek, aha, çek ha buraya. Ha dibine
Arkadaşlar bu ineği bir zor koyduk. Ömrüm gitti ömrüm. Bu kadar inat bir mala ben daha hayatımda ilk defa rastladım. beş altı adam sokamadık kantara arkadaşlar. Evet, bunun da kilosu dört yüz. La bir dur la bir dur la. Ne oldu lan ama?
Şöyle açayım.
dört yüz seksen kilo abi, şeyi kıracak. dört yüz seksen kilo. Bakın şuradan gör. Gözüküyor mu lan?
Çek onu.
dört yüz seksen bir, seksen üç.
Hay ben düşeceğim ha şimdi. Ha, dört yüz seksen iki kilo aynen. Evet arkadaşlar. Sonra konuşuruz hadi. Ne bu şey? Sen niye yordun bizi? Niye niye? Evet. Anam öldü ben. Ben böyle bir yorgunluk hiç görmedim. Şu halıma bakalım. Allah. Ne kızım? Sen niye böyle inatlaştın da kantara binmedin? Ele, anam, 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 anam. Bir de yağmur yemiş bu. Yağmur da yemiş.
O mahaneye yıkandı.
O mahaneye yıkandın bakalım. Susadın değil mi? Su verecek şimdi. Evet arkadaşlar. Kurbana şu anda bir ay yirmi gün var. yirmi gün var değil mi? Tam bir ay yirmi gün var. Şu andaki hayvanları şöyle geriden çek. Hem de şekillerini gör.
Bir ay yirmi gün mü valla?
Evet, daha kurbana bir ay yirmi gün var.
Bir ay. Abo, daha bunun heyecan mısın daha?
Heh. Evet arkadaşlar, şu anda kurbana daha tam bayağı bir zaman var. Bir aydan çok fazla bir zamanımız var. Ee, şu anda dört yüz seksen iki kilo. Bu geldi canlı ağırlık. dört yüz seksen iki kilo. Bu geldi. İkisinin de randımanı aşağı yukarı. Şey, bu biraz bunlar büyük ama e, artık kurbana bunlar e, kaçar kilo daha, bir ayda yirmi kilo daha koyup beş yüzü geçer diye tahmin ediyorum ben. Şimdiki söyleyeceklerim bu kadar. Çok yoruldum. Aşırı derecede yoruldum.
Sen bugün onun için mü daha yirmi beş çuval daha yem sipariş ettin?
Tabii ondan daha şu anda yirmi beş çuval daha yem sipariş ettim. Daha bir ayda yirmi çuval daha yer bunlar. Yedirebildiğimiz kadar yedireceğiz. Daha zamanı var. Şu mükemmel et tutuyor yani şu anda hayvanlarımız. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar.
Hı? Şu doluktuydu demin.
He?
Doluktuydu şu demin diyeyim.